Aldım arkadaşlar. İlk atışta bastı bakın. Güzel bir boy geliyor. Aldım arkadaşlar. Çok güzel bastı. Bakın. Geliyor. Şimdi hemen av yapacağım takımı tanıtayım size. Şu gördüğünüz Shimano Vengeance 210. 7-35 gram atarlığında kamış. Shimano'nun Sienna modeli. 30'luk. İp misina ise yine Shimano Kairiki. Yani benim takımım hep Shimano'dan ibaret. Sadece kullandığım yemler farklılık göstermekte. Şimdi hemen kamışı hazırlayayım. Bakın bu arada size etrafı da göstereyim. O arada kamışı. İki parça kamış bu arada bu Shimano Vengeance modeli. Kullanacağım yem bugün vibrasyon yem kullanacağım. Rüzgar çıkmazsa eğer. Vibrasyon yemin markası da deeppike. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Vibrasyon yem Atakan Çetin abimin yerli üretimi LRF ve spin sahteleri. Vibrasyon yemler de bunlar. Şu şekilde. Ben önce şu beyazı kullanacağım. Şunu tercih edeceğim. Bakın. Şu gördüğünüz beyaz vibrasyon yemi. Bu LRF kutumu kapatayım. Şu gördüğünüz yemi kullanacağım. Şimdi hemen şunu yerine koyayım. Bunda bu arada 3 tane delik var. Bakın görüyorsunuz. Ben şunu ortaya takacağım. Ortadaki yer. Yani kafa biraz aşağıda yüzüyor ve kuyruğu titreşim yapıyor. Bakın. Kullandığım Rapala klipsi fır döndülü. O da bu şekilde bakın ortaya taktım. Kafa az aşağıda yüzecek. Böyle kuyruk baya baya kuyruk sallayacak. Şimdi hemen ilk atışımızı yapalım. Rüzgarı da arkama aldım. O yüzden bugün bu av yerini seçtim. Şu şekilde yavaş yavaş sarıyorum.
Aldım arkadaşlar. Çok güzel bir tane aldım. Hemen de geldi. Vibrasyon yemi. Bakın. Balık da güzel bir boy. Bakın arkadaşlar. Şunu hemen son dakika bastı buna. Gördünüz yani şunu. Vibrasyon yemi görüyorsunuz. Deeppike'ın vibrasyon yemi. İki taraftan saldırmış. Aslında şurada balık pensem var, onunla çıkarabilirim. Şuradan hiç zorlanmadan balık pensemle çıkarıyorum. Bu vibrasyon yemi de yavaşça yere bırakıyorum şöyle. Bakın arkadaşlar, yakaladığım balığı bir tane abime söz verdiğim için alıkoyacağım bunları. Şu ipte. Hop, şu livara koydum şöyle. Şu şekilde. Livarı da şuraya bırakıyorum. Aldım arkadaşlar. Çok güzel bastı. Bakın. Geliyor. Küçük bir boy ama bak. Görüyor musunuz? Vibrasyon yemle yine. Yani bu vibrasyon yemler hakikaten bir harika. Harika. Önce şu ipi kurtarmam lazım. Şu ip daha fazla dolanmadan. Gerçi önce şu balığın ağzından şunu çıkarayım, yoksa elime girecek şu. Bakın arkadaşlar, önce şu kamışı şöyle bir bıraktım. Çünkü sahteyi düzgün tutmuşum. Balığın ağzına şunu soktum. Ve şöyle balığın ağzından şu vibrasyon yemimi çıkardım bakın. Bu sahteye iyi bakın. Mükemmel bir vibrasyon sahte. Şunu şöyle bir bıraktım yere yavaşça. Bunu da koyacağım içine. Şurada biraz balık yakaladım. Şu şekilde. Şunu şöyle, şunu.
Arkadaşlar hafta sonu olması sebebiyle burası çok kalabalıklaştı. Acayip gürültü var. Ben de bu balıklar ölmesin diye bunları burada salacağım. Başka yere gideceğim. Burada balık yakalamaya çalışacağım. Bunları gel bakalım gel. En iyisi bu alttan açayım şöyle. Şunu şöyle açtım. Bakın. Balıklar çıkacak şimdi. Çık hadi çık. Birazdan çıkacaklar. Ben çıkarmaya yardım edeyim. Niye çıkmıyor bunlar anlamadım. Çık hadi çık. Böyle düşürüyor. Çıkmıyorlar ya. Gitmek istemiyorlar anlaşılan. Hı, biri çıktı küçük. Bakın gidiyor. Bir de şunu çıkarttırabilirsin. Bunu kendim çıkaracağım. O. Hadi git bakalım. Tamam, onu da kurtardık. Şimdi başka yere gideceğim. Orada av yapmaya devam edeceğim. Evet. Yürümeye başladım. Arkadaşlar suyun seviyesine bakın. Şu şuralardaydı ya. 1 metre aşağımdaydı. Yaklaşık 5 metre çekilmiş. Karşı taraftan da anlayabilirsiniz. Siyah yere kadardı su. Bu iyi işaret değil aslında ama. Arkadaşlar bakın buraya geldim. Az önce şu tarafta avlanıyordum. Tam şu gördüğünüz uçta. Şimdi geldim. Çöpümü de bu arada çantama koydum. Şimdi çantamdan çıkardım. Bize bu konuya değinmek için. Çantama koydum çöpümü. Arabada duruyor. Çevreye atmadım yani. Bu konuda tüm balıkçı arkadaşlardan isteğim. Lütfen yanınızda götürdüğünüz tüm yiyecek içeceklerin kaplarını geri çantanıza koyun. En azından boş hafif bir şekilde dönmüş olursunuz ve çevreyi kirletmemiş olursunuz. Bu sebepten dolayı lütfen buna dikkat edin. Havada çok sıcak, susadım. Biraz buz gibi su içeceğim.
Böyle bu şekilde. Bu taraf baraj. Size bir de bu tarafı göstereyim. Bakın aşağısı da şehir. Bu barajda su çok yükseldiği zaman şu ileride bir yer var. Oradan aşağı veriyorlar. Şu gördüğünüz dereye gidiyor su. Aşağıdaki yere. Manzara güzel. Tek sıkıntısı az ağaçlandırma var. Sadece böyle suyun olduğu, geçtiği yerlerde ağaçlar var. Böyle bu şekilde avlandığım yer. Şimdi geldim, suyumu geri koyuyorum çantama, çünkü aşağıda da susayacağım tekrar. Sırtıma taktım. Bunu da böyle az önce iki yerden geldiğim için şey yapmadım, toplamadım. Direkt şöyle geri ucuna geçiriyorum. Şöyle de bakıyorum, biraz yanda oldu. Şu şekilde arkadaşlar, bu hazır. Şu livarı da aldım mı tamamdır. Arabayı kapattım ve aşağı iniyorum. Burada bakalım balık yakalayabilecek miyiz? İndim. Su da temizlenmiş biraz. Geçen gün geldiğimde daha kötüydü. Çantamı da çıkarayım rahat etmek için. Hemen atmaya başlayacağım. Şuraya da indim. Burada da ilk atışımı yaptım bakalım. Bırakıyorum, biraz iniyor. Teli yine kapamadım, bakın misine gidiyor. Yeter bu kadar. 5 saniye, 10 saniye. Şimdi şöyle. Aldım arkadaşlar. İlk atışta bastı bakın. Güzel bir boy geliyor. Güzel bir boy yakaladım, evet. Atar atmaz bastı. Yani bu deeppike'ın sahteleri hakikaten çok güzel. Balık da çok güzel bir boy. Çıkınca göreceksiniz, kaçırmazsam. Hop. Gerçi balığın kafasının altından girdiği için o yüzden böyle geldi. Gel bakalım. Bakın arkadaşlar, balığımız bu.
Bakın şunu. Şunu hemen şöyle getireyim. Bak. Sahte bu. Balığı görüyorsunuz. Deeppike'ın vibrasyon yemleri. İyice yaklaştırıyorum. Balık bu. Bunu da şimdilik alıkoyuyorum. Şöyle şu yemi de çıkarayım şöyle. Ya balığın ağzından girmezse çok büyük balık zannedebiliyorsunuz. Balık bu şekilde yalnız. Hemen bunu şuraya şöyle balığımı koyuyorum. Diğer yakaladıklarımı saldım çünkü balıklar ölecekti. Oo. Gel bakalım. Bu balığı buraya bırakıyorum. Burada kalacak. Aldım. Arkadaşlar şu aksiyona bakın. Tam da kamışı kameranın önünde tutayım dedim. Bakın. Güzel bir boy kasna geliyor. Bakın kamış. Balık yaklaştı. Gel. Hayır gitme gel. Hoppala. Bakın arkadaşlar ağzındaki yeme bakın. Hop yakaladık. Yani bu vibrasyon yem hakikaten güzel. Bakın ağzında bir göstereyim. Görüyor musunuz? Balığın büyüklüğü de ideal boy. Gel bakalım. Hoppala. Şunu şöyle bırakıyorum şuraya. Bakın balık bu. Bunu hemen livara atıyorum. Birazdan avımı bitireceğim arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz eğer beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on the fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call it the garbage, I need me a spot.